Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size veri tabanlarının tarihçesini anlatacağım. E, veri tabanı birbiriyle ilişkili bilgilerin depolandığı alanlardır. Yani bilgiler topluluğudur. E, mesela telefonlarımızdaki kişi rehberi günlük hayatımızda çok basit bir şekilde kullandığımız veri tabanı örneği olarak kabul edilebilir. E, ilk veri tabanı uygulamaları, hiyerarşik ve ağ modelleri bin dokuz yüz altmışların ortalarında ortaya çıkmıştır. E, bin dokuz yüz yetmişler boyunca yoğun olarak kullanıldı. E, halen dünyadaki veri tabanlarının çoğunluğu bu modeli kullanır. İlişkisel veri tabanları bin dokuz yüz yetmişte Ted Codd ilişkisel veri modelini tanımlamıştır. E, Peter Chen ise bin dokuz yüz yetmiş altıda varlık ilişkisel modelini tanımlamıştır. E, bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında I S O tarafından S Q L standartlaştırılmıştır. E, nesneye yönelik veri tabanları bin dokuz yüz seksenlerin sonları ve bin dokuz yüz doksanların başlarında ne, nesneye yönelik veri tabanları çıktı. E, multimedya ve C A D uygulamalarında video, görüntü ve ses gibi bilgileri saklamada başarılıdır. E, kullanımları yaygın değildir. E, internet ve e-ticaret uygulamaları. İnternet H T M L formatındaki sayfalar arasında bağlantılar şeklinde veriler içerir. E, bu durum yeni uygulamaların çıkmasına neden olmuştur. E-ticaret X M L gibi standartlar kullanmaktadır. E, veri tabanı yönetim sistemlerin veri tabanlarının yönetim sistemlerine aşağıdaki alanları kapsayacak şekilde yeni fonksiyonlar eklenmektedir. Ee, onlar bilimsel uygulamalar, görüntü saklama ve yönetimi, ses ve video verilerinin yönetimi, veri madenciliği, coğrafik ve uzaysal veri yönetimi ve son olarak da zaman dizileri ve tarihsel verilerin yönetimidir. Ee, bu videomuzun sonuna geldik. Teşekkür.